Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa 172, 19. mektup, 16. işaret, 2. kısım. İrhasattan ve delail-i nübüvvetten maksat şudur ki, Bi'set-i Ahmediyeden evvel, zaman-ı fetrette kâhinler, Peygamber Efendimizin peygamberliği gelmesinden önce, fetret zamanında, kâhinler hem o zamanın bir derece evliya ve arifi billah olan bir kısım insanları, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın geleceğini haber vermişler ve ihbarlarından neşretmişler, yayınlamışlar. Şiirleriyle gelecek asırlara bırakmışlar. Onlar çoktur. Biz ehli siyer ve tarihin nakil ve kabul ettikleri meşhur ve münteşir olan bir kısmını zikredeceğiz. Ezcümle. Yemen padişahlarından Tübba isminde bir melik, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın evsafını, vasıflarını eski kitaplarda görmüş, iman etmiş. Şöyle bir şiirini ilan etmiş. Şehittu ala Ahmed'e ennehu resulun minallahi barin nesem. Galev feleve mudde umri ila umrihi lekuntu veziran lehu ve bena ammi. Yani ben Ahmet'in Aleyhisselam risaletini tasdik ediyorum. Ben onun zamanına yetişseydim onun vezir ve ammizade, ona vezir ve ammizade olurdum. Yani Ali gibi, Hazreti Ali gibi ona fedai bir hadim, hizmetkar olurdum. İkincisi, meşhur Kus İbni Saide ki kavmi Arap'ın en meşhur ve mühim hatibi ve muvahhid bir zatı Rüşen Zamir'dir. İşte şu zatta Bi'seti Nebevi'den evvel, Peygamber Efendimizin nübüvvetinden evvel Risalet-i Ahmediye şu şiirde ilan ediyor. Ersele fîne Ahmede hayren nebiyyin kade bi'is salla aleyhillahu ma acca lehu rakbun ve hussa. Üçüncüsü Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın ecdadından olan Kab İbni Lüey Nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselam ilham eseri olarak şöyle ilan etmiş. Ala gafletin ya'tin nebiyyü Muhammedun feyukhbiru ahabaran sadugan habiruha. Yani füceten Muhammed'in Nebi gelecek, doğru haberleri verecek.
Dördüncüsü Yemen padişahlarından Seyf İbni Ziyezen Kütüb-ü Sabıka'da Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın evsafını görmüş, iman etmiş, müştak olmuş idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın ceddi Abdülmuttalib Yemen'e kafile-i Kureyş ile gittiği zaman Seyf İbni Ziyezen onları çağırmış. Onlara demiş ki: İzâ vulide bitiha meta veledun beyne ketefeyhi şametun kânet lehul imane metu ve inneke ya Abdallah Muttalibi lecedduh. Yani Hicaz'da bir çocuk dünyaya gelir, onun iki omuzu arasında hatem, mühür gibi bir nişan var. İşte o çocuk umum insanlara imam olacak. Sonra gizli Abdülmuttalib'i çağırmış, o çocuğun ceddi de sensin diye keramet kârine Bi'setten evvel haber vermiş. Beşincisi Varaka İbni Nevfel'le Hatice-i Kübra'nın ambizadelerinden Bidayeti Vahide Resul-i Ekrem Aleyhisselam telaş etmiş. Hatice-i Kübra o hadiseyi meşhur Varaka <clears throat> İbni Nevfel'e hikaye etmiş. Varaka demiş, onu bana gönder. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Varaka'nın yanına gitmiş. Mebde-i vahiydeki vaziyeti hikaye etmiş. Varaka demiş: Beşşir ya Muhammedu inni eşhedü enneke enten nebiyyü. Nebiyyül muntezaru ve beşşera bike İsa. Yani telaş etme. O halet vahidir, sana müjde. İntizar edilen nebi sensin. İsa aleyhisselam seninle müjde vermiş. Altıncısı Askelanul Hımyeriye nam arifi billah Bi'setten evvel Kureyşileri gördüğü vakit içinizde davayı nübüvvet eden var mı? Yok derlerdi. Sonra Bi'set vaktinde yine sormuş, evet demişler. Biri davayı nübüvvet ediyor. Demiş, işte alem onu bekliyor. <clears throat> Yedincisi Nasara ulemayı ve namından İbnül Ala Bi'setten ve Peygamberi Aleyhisselam görmeden evvel haber vermiş. Sonra gelmiş Hazreti Peygamber Aleyhisselam görmüş, demiş: Vellezî bâseke bil hakkı lekad vecettu sıfateke fil incili ve beşşere bike benul betul. Yani ben senin sıfatını İncil'de gördüm, iman ettim. İbn-i Meryem İncil'de senin geleceğini müjdetmiş. Hazreti Meryem ismi burada Betül olarak geçiyor.
Sekizincisi, bahsi geçen Habeş padişahı Necaşi demiş: Leyte li hidmetehu bedelen an hadihi sultane. Yani keşke şu saltanata bedel Muhammedi Arabi Aleyhisselam'ın hizmetkarı olsaydım. O hizmetkarlık saltanatın pek fevkindedir. Şimdi İlham Rabbani ile gaybden haber veren, bu ariflerden sonra gaybden ruh ve cin vasıtasıyla haber veren kahinler pek sarih bir surette Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın geleceğini ve nübüvvetini haber vermişler. Onlar çoktur. Biz onlardan meşhurları ve manevi tevatür hükmüne geçmiş ve ekser tarih ve siyerde nakledilmiş birkaçını zikredeceğiz. Onların uzun kıssalarını ve sözlerini siyer kitaplarına havale edip yalnız icmalen bahsedeceğiz. Birincisi Şık isminde meşhur bir kahindir ki, bir gözü bir eli bir ayağı varmış, adeta yarım insan. İşte o kahin manevi tevatür derecesine kat'i bir surette tarihlere geçmiş ki Risale-i Ahmediye Aleyhisselam'ı haber verip mükerreren söylemiştir. Tekrarlarla. İkincisi, meşhur Şam kahini Satih'tir ki, kemiksiz adeta azasız bir vücut, yüzü göğsü içinde bir acibey hılkat ve çok, çok da yaşamış bir kahindir. Gayipten verdiği doğru haberler o zaman insanlarında şöhret bulmuş, hatta Kisra yani Fars padişahı gördüğü acip rüyayı ve Veladet-i Ahmedi Aleyhisselam zamanında sarayın 14 şerifesinin düşmesinin sırrını Satih'ten sormak için Muyzan denilen alim bir elçisini göndermiş. Satih demiş, 14 saat sizler de hakimiyet edecek, sonra saltanatınız mahvolacak. Hem birisi gelecek bir din izhar edecek, işte o sizin din ve devletinizi kaldıracak mealinde Kisra'ya haber göndermiş. İşte o saati sarih bir surette ahir zaman Peygamberinin aleyhisselam geleceğini haber vermiş. Aleyhisselam. Hem kahinlerden Sevad İbni Garibidi Devsi ve Hunafir ve Efe Asiye, Necran ve Cizli İbni Cizlil Kindi ve İbni Halasate Devsi ve Fatma binti Numan-ı Necariye gibi meşhur kahinler, siyer ve tarih kitaplarında tafsilen beyan ettikleri vecih üzere ahir zaman peygamberinin aleyhisselam geleceğini ve o peygamber de Muhammed aleyhisselam olduğunu haber vermişler.
Hem Hazreti Osman'ın akrabasından Sa'd İbni Binti Kureyze kahinlik vasıtasıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselam nübüvvetini gaibden haber vermiş. Bidayeti İslamiyet'te Hazreti Osman Zinnureyn demiş ki sen git iman et. Osman bidayete gelmiş, iman etmiş. İşte o Sa'd o vakayı böyle bir şiir ile söylüyor. Evet, Hazreti Osman'a Zinnureyn demesinin sebebi Peygamber Efendimizin bir kızıyla evleniyor. Daha sonra o vefat ettikten sonra diğer kızıyla evleniyor. O nedenle Zinnureyn iki nurlu olarak nam salmış. Evet, işte o Sa'd o vakayı böyle bir şiir ile söylüyor. Hedallahu Uthmanen bi gayveli ilelleti biha rüşuduhu vallahu şehedi ilel hakka. Hem kahinler gibi hatif denilen, şahsı görünmeyen ve sesi işitilen cinniler, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın geleceğini mükerreren haber vermişler. Ezcümle Zeyyab İbnül Harise Hatifi Cinni böyle bağırmış ve onun başkasının sebebi İslam olmuş. Onun ve başkasının sebebi İslam olmuş. Ya zeyabu, ya zeyabu, isme ile acabelle ucabe. Buise Muhammedun bil kitabi yed'u bime kete fela yucabu. Yani bir hatifi cinni, yine bir hatifi cinni, Samiye İbni Karretil Gatafaniye böyle varmış. Bazılarını imana getirmiştir. Câel hakkı feseda'a ve dummira batilun fengama'a. Bu hatiflerin beşaretleri, müjdeleri ve haber vermeleri pek meşhurdur ve çoktur. Hem nasıl kahinler, hatifler haber vermişler, öyle de sanemler, putlar dahi ve sanemlere kesilen, putlara kesilen kurbanlar dahi Resul-i Ekrem Aleyhisselam risaletini haber vermişler. Ez cümle Kıssayı meşhuredendir ki Mazen kabilesinin sanemi putu bağırıp demiş: Hâzen nebiyyül murselu câe bil hakkıl munzel diyerek Risalet Ahmediye haber vermiş. Evet.
Hem Abbas İbni Mirdas'ın sebebi İslamiyet'i olan meşhur vaka şudur ki, Dımar namında bir sanemi varmış. Putu o sanem bir gün böyle bir ses vermiş. Evda dimaru ve kâne yu'bedu muddeten kablel beyani minen nebiyyi Muhammed. Yani Muhammed gelmeden evvel bana ibadet ediliyordu. Şimdi Muhammed'in beyanı gelmiş, daha o dalalet, imansızlık olamaz. Hazreti Ömer İslamiyet'ten evvel saneme kesilen, puta kesilen bir kurbandan böyle işitmiş. Ya alel-zâbihi emrun necihun raculun fesihun fesihin yagulu la ilahe illallah. İşte bu numuneler gibi çok vakalar var, olaylar var. Mevsuf kitaplar kabul edip nakletmişler. Nasıl ki kahinler, arifi billahlar, hatifler. Hatta sanemler ve kurbanlar Risale-i Ahmediye Aleyhisselam haber vermişler. Her bir hadise dahi bir kısım insanların imanına sebep olmuş. Öyle de. Bazı taşlar üstünde veya kabirlerde veya kabirlerin mezar taşlarında tahtı kadim ile, mezar taşlarında hattı kadim ile Muhammedun Muslihun Emin gibi ibareler bulunmuş. Onunla bir kısım insanlar imana gelmişler. Evet, hattı kadim ile bazı taşlarda bulunan Muhammedun Muslihun Emin Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan ibarettir. Çünkü ondan evvel zamanına pek yakın yalnız 7 Muhammed ismi var, başka yoktur. O 7 adamın hiçbir cihetle Muslih-i Emin tabirine liyakatları yoktu. Muslih-i Emin, ıslah edici, güvenilir, emin kişi. Evet, üçüncü kısımda kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.